Son tahlilde bu 11B beni çok şaşırttı. Notları geçen seneye göre hiç de fena değil.
Benim dersimden de fena değiller. E canım ne de olsa çift dikişler nasıl olmaz.
Ben uşakların hepsinden memnunum. Hepsi çok güzel horon oynayırlar. Şimdiden benden geçtiler bile.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar haylazlık yaptılar ama galiba derste çalıştılar.
Aa, Allah'ları var. Yani benim dersimden de notları kötü değil. Hatta 11A'dan bile daha iyiler.
Çocuklar kendileri de farkındalar canım. Kendilerine güvenleri geldi.
Bunlar hayatlarında ilk defa zayıfsız bir karne alacaklar. Arkadaşlar acaba karnelerini alıştıra alıştıra mı versek? <laughs>
Beyler, şalo beyler bir şey söyleyeceğim ya. Şaka maka hayatımızda ilk defa karne aldıktan sonra çamaşır suyu kullanmayacağız ha.
Aynen aynen.
Oğlum var ya, bence biz size uğurlu geldik.
Vallahi sizi bilmem de yani aranızda tabii uğurlu gelen arkadaşlar da yok değil yani şimdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar öğretmenler geliyor, öğretmenler geliyor.
Arızalı oğlum bu. Şuursuz lan bu. İyice öğretmenler falan oldu.
Abi pert olmuş.
Günaydın. Sağ ol. Oturun.
Günaydın.
Karnelerinize bakmadım ama biliyorum ki hepsi çok iyi.
Öğretmenim Allah sizi inandırsın. Rıdvan Kanat, Rıdvan Kanat olalı. Böyle karne görmemiştir Allah sen.
Öğretmenim eskisi yenisi herkes çok iyi notlar aldı.
Evet öğretmenim. Yani her gün 5 kiremit kıracağıma 3 kiremit kırdım. Geri kalan sürede ders çalıştım öğretmenim.
Aferin. Geç de olsa bana bu gururu yaşattığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Lütfen. Lütfen.
Tamam. Daha fazla bekletmeyeceğiz zaten siz arkadaşlar. Burcu Aslan, Arif Yılmaz, Hulki Uyanık, al canım sen bunu. Rahmeli Gazi Türk, Keramettin Güçverir, Şenay Şentürk, uzatın canım. Ali Şener, Gamze Erdem, Sedat Yıldırım, Oral İnaler, Atılgan Sarmaz, Biricik.
Bu ne ya?
Ama nasıl olur ya?
Ne oldu çocuklar, bir şey mi oldu?
Coğrafyadan zayıf almışım. Halbuki bütün sınavlardan iyi not almıştım.
Öğretmenim benim bütün derslerim iyi, bir tek coğrafya kırık.
Öğretmenim panzerimin hepimizi ezmiş geçmiş. Benim de sınavlarım çok iyiydi.
Takdirli karne.
Benimki de zayıf.
Öğretmenim hiç ayrım yapmadan herkes ezip geçmiş.
767 al. 267 al. 805 al. 883. Umarım kapıyı vurup girdiniz ama ben duymadım Afet Hanım.
Benimle biraz dışarı gelir misiniz?
Karne dağıttığımı görüyorsunuz değil mi?
Dağıttığınızı görüyorum, toparlamak için acil konuşmamız gerekiyor.
Sessizce oturup bekleyin.
Siz sınavlardan geçer not almış öğrencilere nasıl zayıf verirsiniz?
Kanaat notuyla.
Bir öğretmen kanaatiyle öğrencilerinin eğitim isteğini nasıl baltalayabilir?
Benim kanaat notuma siz karışamazsınız ve benim kanaatimde bu öğrencilerin hiçbir halt olmayacağı yönünde.
Benim kanaatim de sizin asla ve asla insani duygular taşımayacağınız yönünde.
Konuşmalarınıza dikkat edin. Sonra hatırladığınızda üzülüp pişman olursunuz.
Ben sadece sizinle aynı mesleği yaptığım için pişmanım.
Beyler, ben bu işte kasıt ararım arkadaş. Çalışıp didiniyoruz yine de kalıyoruz abi, nasıl olacak?
Abi hayatımızda bir dersi adam gibi çalışalım dedik. Ondan da zayıf aldık. Sonra Pikaçu niye çalışmıyorsun? Niye çalışayım abi? Niye çalışayım?
Abi adamı okumaktan soğutur bunlar ya. Neymiş? 177 önünü kapa. 177 kravatını düzelt. 177 disiplin. 177 ötede bayıl.
Ya gelip de canım kardeşim bir derdin var mı? Bir sıkıntın var mı de ya?
177 bir kere de bana ihtiyacın olsun. 177 bir alo de gelmezsem gençliğim solsun dedim mi? Sürekli disiplin, sürekli bağırma be.
Ya arkadaşlar zaten dünyada en iyi dostu köpek olan birinin insanlık yapmasını niye bekliyoruz biz?
Ya ben müdüre gidiyorum arkadaşlar. Dilekçe yazacağım. Oldu oldu olmadı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısında kendimi zincirlemeye kadar büyür bu iş.
Ya sen bırak onu. Aslında bayan olsa ben anlarım dilinden ama bayan değil.
Öyle dümdüz bir adam işte. Zaten böyle sopa yutmuş gibi yürüyor.
Omuriliği yok kızım onun, omuriliği yok. Böyle Robocop.
Evet ya, tam dökme oğlum. Küçükken herhalde annesi katlayıp yatağın üstüne bırakıyordu onu gece.
Beyler sonuçta adam hepimize zayıf verdi. Biz ne söylersek söyleyelim bu gerçek değişmeyecek.
Ne yapan Barbie'cik?
Aman ne yapayım Rahmeli? Karneye bakarım işte. Ne işe yarayacaksa.
Tamam. Biz şimdi bu karneleri birazcık boş verelim. Nişan ne zaman?
Yarın akşam bizim evde.
Aa,
Şimdi kendi aramızda yüzük takmıştık ya. Bu sefer de aile huzurunda bir nişan olacak.
Kıyafetini seçtin mi?
Seçtim tabii. Böyle şey kabarık böyle şeker pembesi çok şey.
Pamuk prenses gibi.
Ondan sonra üstüne strapless ince askılı. Böyle çok güzel olacak. Saçımı ne yapayım diye düşünüyorum işte.
Şu tatil çabucak geçse de bir an önce okulumuza gelip derslere başlasak, öyle değil mi?
Biraz da dinlenmek gerek canım. Öyle hep okul okul iş iş olmaz ki.
Ben okulda mutluyum Bahar'cığım.
Pakize Hanım, siz neler yapıyorsunuz tatilde? Tatil yapmak sizin de hakkınız son tahlilde.
Bilmiyorum vallahi, henüz bir planım yok.
Şöyle güzel bir Karadeniz tatili size iyi gelecektir Pakize Hanım. Yeşillik görürsünüz biraz.
Aman ha, sakın bu delinin aklına uyup da bu mevsimde Karadeniz'e falan gitmeye kalkmayın.
Ne diyorsun ulan deli saat derler.
Esas sana derler be.
Ay ne olur kavga etmeyin.
İnna sabirin, inna sabirin. Bırakın kavga etmeyi kardeşim. Önümüz mübarek bayram. Yani kavga edeceğinize hep birlikte el ele cennete nasıl gideriz onu düşünelim yahu. Allah Allah, Allah Allah.
Afet Güçverir seni biraz utandırdım galiba.
Ama karnende bir tane kırık var.
Abla Emin Hoca'nın kırığı kırıktan sayılmaz.
Ablan olarak bugüne kadar seninle hep gurur duydum. Şimdi öğrencim olarak da seninle gurur duyuyorum.
Ablam benim. Abla eve gittikten sonra ben bizim çocuklarla biraz takılsam izin var mı? Ha?
Var. Bunu gerçekten hak ettin.
Ablam benim be. Papatya biraz. Bu be bu.